Mahalleler çiçek açmaya devam ediyor. Akseki, İbradı ve Gündoğmuş'taki muhtarlara da çiçekleri ulaştırıldı.
Okulumuzun bahçesine, camimizin bahçesine, oyun parkına, gerekli olan yerlere dağıtacağız.
Büyükşehir Belediyesi'nin daha önce de kekik gibi, bugünkü işte çiçekler gibi hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Biz bu çiçeklerimizi ve önceki fidanlarımızı Muhittin BÖCEK Bey'den istemiştik. Yolladı, teşekkür ediyoruz. Bunu halkımızla paylaşacağız.
Akseki ilçemizin 51 mahallesinde muhtarlarımız, kooperatiflerimiz, kamu kurumlarımız vasıtasıyla ilçemizi güzelleştiriyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin seralarında üretilen çiçeklerimizin Akseki ilçemizi süsleyecek olmasından dolayı mutluyuz. Muhtarlarımızın talep etmiş olduğu çiçeklerimizi kendilerine teslim ediyoruz. Gerçekleştirdiğimiz hizmetlerle Akseki ilçemizi daha da güzelleştiren Muhittin Böcek Başkanımıza teşekkür ediyoruz.